Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor devre arasına 1 puan alarak gitti.
Nesine 3. Lig 3. grupta mücadele eden 52 Orduspor ilk yarının son maçında Zonguldak Spor'la karşılaştı. Mor Beyazlılar Zonguldak deplasmanında rakibiyle 1-1 berabere kaldı. 52 Orduspor ilk yarının son maçında hanesine 1 puan yazarken 2 puan kaybetti. Temsilcimiz Nesine 3. Lig 3. grupta ilk yarıyı 32 puanla liderin 5 puan gerisinde ikinci sırada tamamladı. Mor Beyazlılar'da kulüp başkanı Şükrü Bodur yazılı açıklama yaparak ilk yarıda hakemlerin performansından memnun olmadıklarını belirtti. Başkan Bodur ilk devrede hakem hatalarından dolayı 7 puan kaybettiklerini ifade etti. Bodur, Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu'na hakem hataları konusunda başvuracaklarını belirtti.
Fatsa Belediyespor Çayeli deplasmanında istediği sonucu alamadı.
Nesine 3. Lig 3. grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor ilk yarıyı 1 puan alarak tamamladı. Galibiyet hedefiyle Çayeli deplasmanına giden Sarı Lacivertliler istediği sonucu alamadı. Temsilcimiz Çayeli Spor'la golsüz berabere kalarak hanesine 1 puan yazdırdı. Fatsa Belediyespor deplasmanda aldığı sonuçla zirve mücadelesinde 2 puan kaybetti. Sarı Lacivertliler Nesine 3. Lig 3. grupta ilk yarıyı 32 puanla averajda 3. sırada tamamladı. Fatsa Belediyespor liderin 5 puan gerisinde kalırken ikinci sıradaki 52 Orduspor'la aynı puanı topladı.
Orduspor 1967 ilk yarı hedefini tutturamadı.
Nesine 3. Lig 3. grupta mücadele eden Orduspor 1967 ligin ilk yarısında hedefinin gerisinde kaldı. Sezona teknik direktör Can Güven yönetiminde başlayan Mor Beyazlılar ilk devreyi Cahit Erçevik yönetiminde tamamladı. Mor Beyazlılar sezonun ilk yarısını şampiyonluk hedefinin uzağında bitirdi. Orduspor 1967 Nesine 3. Lig 3. grupta 20 puanla 8. sırada devre arasına girdi. Mor Beyazlıların playoff'la 5, küme düşme hattıyla 8 puanlık farkı bulunuyor. Orduspor 1967 devre arasında eksiklerini gidererek ikinci yarıda daha iyi bir performans sergilemeyi planlıyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.